Kurtoğlu adına güreş yapıyor. Yılmaz Bakan, Denizli Acıpayam. Diğer üçüncümüz İstanbul Bahçelievler Belediye Başkanımız Sayın Hakan Bahadır Bey'in pehlivanı Alperen Tokgöz üçüncü, ikincimiz İstanbul Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel Bey'in pehlivanı ve bugün burada Fortis Tarımlar sahibi iş adamı Sayın Süleyman Alkan Bey'in pehlivanı Yusuf İslam Taş ikinci ve şampiyon. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Bey'in pehlivanı, Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı, Vezirköprü Kunduz güreşlerimizin altın kemerli güreş ağası Sayın Halil İbrahim Çiçek Bey'in pehlivanı Eren Kalkan Çorum Sungurlu birinci olmuşlardır.